Günaydın. üç yüz soru çözme challenge'ıma hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu video sadece üç yüz soru çözme challenge değil. Aynı zamanda ödevlerimi yaptığım veya soru çözme dışında yaptığım şeyleri de çektiğim bir video olacak ve kütüphaneye de gitmeyi düşünüyorum. Saat şu an sabah on. bir iki gibi belki kütüphaneye gidebilirim ama belki. Şimdi biliyorsunuzdur ki belki bilmeyenleriniz de vardır. Benim bir WhatsApp kanalım var. WhatsApp kanalıma şu an girmemiş olanlar ve girmek isteyenler için nasıl gireceğinizi de söyleyeyim. Topluluklarıma bakın. Çok aşağılarda değil, yukarılara doğru bir WhatsApp kanalı linkini atmıştım. Hatta şuraya da koyayım. Bu topluluğu bularak girebilirsiniz oradaki linkten. Ve şöyle bir anket kurmuştum. Ve görüyorsunuz ki üç yüz soru çözme challenge kazandı. Bugün de siz bunu istediğiniz için bu videoyu çek- çekiyorum. Bu arada biraz hastayım. Sesimden falan kusura bakmayın. Bir de on bin aboneye ulaştık. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu benim için bir hayaldi ama gerçek oldu. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. İlk önce programımı hazırlayacağım. Daha program hazırlamadım. Bayağı yoğun bir program hazırlamam gerekiyor. Ama programı hazırladıktan sonra direkt çalışmaya başlamayacağım. Daha kahvaltı yapmadım çünkü. Ve ben yedi buçukta uyandım aslında ama sonra geri uyuyamadım. Şu anda on dediğim gibi. Şimdi planımızı oluşturmaya geçelim artık yani.
Bir de arkadaşlar planımı yazarken şunu da söylemek istiyorum. Hani bu e, challenge'ın adı üç yüz soru çözme challenge ya. üç yüz sorudan fazla da çözebilirim. üç yüz sorudan az da çözebilirim. Yani bu bana bağlı bir şey. Belki üç yüz soru çözemeyeceğim bugün. Belki iki yüz, belki yüz soru çözeceğim. Sanmıyorum o kadar az yapacağım ama belki de elli soru çözeceğim. Vaktim olmayacak hiçbir şekilde. Bir işim çıkacak. Belki de dört yüz soru çözeceğim. Belki üç yüz elli soru çözeceğim. Yani bu belli değil. Tam illaki üç yüz soru çözeceğim diye bir şey yok. Daha az veya daha fazla da çözebilirim. Bilmiyorum. Neyse, şu anda e, to do listimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırladım. Yani dershane ödevlerim bu şekilde. Toplamda yüz altmış üç soru yapıyor. Ama dediğim gibi direkt buna başlamayacağım. Önce kahvaltı edeceğim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Daha kahvaltı hazır değil. O saate kadar ben de biraz matematik çalışayım. Ee, soru çözme değil. Şöyle, ben cumartesi günü okula, ay okula diyorum, dershaneye gidememiştim.
Ve o gün matematikte tam sayıların kuvveti işlenmiş. Ama ben işleyemediğim için konuyu bilmiyorum. Şimdi soru çözerken de hani bilmediğim konuyu nasıl çözeyim?
Bu yüzden bir konu anlatımını izleyelim. Hazır olana kadar en azından, yani boş durmayalım.
Şimdi planımı kaldırıyorum şimdilik. Kitapları da kaldırıyorum. Bu arada arkadaşlar burayı benim odam zannedenler oluyor. Arkadaşlar burası benim odam değil. Abimin masası daha geniş olduğu için ben kendi masamdaki malzemeleri buraya getiriyorum. Burada çalışıyorum genellikle. Çünkü benim masam biliyorsunuz ki küçük. Bazı videolarda orada çalışıyorum ve görüyorsunuz çok küçük orası. Ve burası daha geniş ve ferah olduğundan burada çalışmayı tercih ediyorum. Neyse, şimdi konu anlatımını açacağım. Büyük ihtimalle yine partikül matematikten izlerim.
E, reklam değil ama ben çok beğeniyorum Partikül Matematiği. Bence çok eğlenceli anlatıyor.
Arkadaşlar ben e, profilimi ve banner'ımı değiştirdim. Yani bilmiyorum iyi mi oldu kötü mü oldu. Ama değiştirmek istedim, böyle yaptım.
Evet arkadaşlar, videomu açıyorum.
Arkadaşlar laptopun şarjı bitti. Biz bence en iyisi kahvaltı yaptıktan sonra düzgünce bir başlayalım. Bu sefer etüt şeklinde çalışmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi programa etüt de ekleyeceğim. Şimdi etüt nasıl oluyor derseniz ben de yeni öğrendim. Ve bu çalışma stilini ben çok beğendim. Biliyorsunuz ki önceki videolarımda Pomodoro taktiğini denemiştim. Gerçekten hayatımda denediğim en kötü taktikti diyebilirim. Pomodoro tekniğiyle kesinlikle ders çalışmamanızı öneriyorum.
Pomodoro taktiği şöyle oluyor. yirmi beş dakika çalışıyorsun, beş dakika mola veriyorsun. yirmi beş dakika, beş dakika. Böyle böyle sürekli hani daha tam odaklanmaya başlamışken mola veriyorsun. Ondan geri dağılıyor. Gerçekten çok kötü bir taktik bence. Yani böyle bir taktik neden var bilmiyorum. Ve ben bazenleri e, laptopumdan veya tabletimden Pomodoro sayacı açıyorum. Ama arkadaşlar o açtıklarım aslında Pomodoro sayacı değil. Normal hani şunlar gibi bir kronometre. Oradan da süre tutmayı seviyorum. O yüzden açıyorum ama bu şöyle demek değil. Pomodoro taktiğiyle çalışıyorum değil. O taktikle bir kere denedim. Bir daha çalışmam yani. Gerçekten odak kayboluyor. Hiç etüt şeklinde çalışmadım. Bence etüt şeklinde çalışmak iyi olur diye düşünüyorum. Evet, tamam, hazırladım.
Saat on bire on geçiyor. Artık bence başlamanın vakti geldi. Kahvaltımı da yaptım bu arada.
Paragraf yetmiş soru. Başlayalım. Bayağı uzun sürecek bence bu. Yani birinci etütün süresini biraz daha uzatabilirim. Nereden başlayacağız? Heh, buradan başlayacağız. yetmişinci sayfadan. Zaten yetmişe kadar çözmüştüm ben bunu eskiden. Hmm. Nereye kadar? yüz dokuza kadar. Buraya kadar çözeceğiz. Yani şu kadar sayfa çözeceğiz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan başlıyordu. Ee, buraları çözdüm.
Ve şimdi e, paragrafın anlam yönüne, yani ikinci bölüme geçiyoruz. yetmiş sekiz sayfa çözdüm. Yani bugün yetmiş sekiz sayfa değil tabii. Şu an <clears throat> e, sadece yetmiş sayfa, işte ay yetmiş sayfa diyorum. sekiz sayfa çözdüm. Yani kaç soru? on beş soru falan oluyor herhalde. Şimdi paragrafın anlam yönüne geçtim. Ve bu da orta seviye oluyor. Az önce çözdüklerim zor seviyeydi. Hatta şimdi bunların kontrolünü yapalım bence. Buradan başlıyordu. Yapalım. Hiç kullanmadığım bir renk seçeceğim. Şununla yapalım. En sevdiğim kısım kontrol kısmı. Gerçekten. Ve fulllemiştim zaten. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Paragraf bitti. Ödevlerim bitmedi. yetmiş soru paragrafı Ankara yayından çözdüm. Reklam değil bu arada. Sadece öneri. Ben memnunum yani bu kitaptan. yetmiş soru paragrafta bir saat dokuz dakikada gerçekleşti. Bu biraz kötü bir süre bu arada. Çünkü e, tamam yani yetmiş soru az gelebilir kulağınızda aslında. Ama paragraf çözüyoruz. Bu yüzden de uzun sürebilir biraz ama biraz daha kısa olsa daha iyi olurdu. elli dakika falan. Ama o da çok mu az olurdu bilmiyorum ya. Ama şimdi paragrafta zaten bazı sorular bütün sayfayı kaplıyor. Yani o derece uzun. Neyse. O şekilde yani. Şimdi de kütüphaneye gideceğim bu arada. Saat biri on bir geçiyor. Ee, iki buçuk gibi falan evden çıkarım.
Arkadaşlar şimdi eve geldim. Saat sekiz on altı, yani sekiz buçuğa geliyor. İlk önce bir yemek yiyeceğim birazdan. Sonra çalışmaya devam edeceğim. Bugün beş buçuk saat çalıştım. Biraz daha devam ettireceğim. Yani o to do listemdeki her şeyi tamamlamayı düşünüyorum. Zaten kütüphanede birçoğunu tamamladım, gördünüz. Sonra arkadaşlarım bu arada bana sürpriz yaptılar. Aslında ilk gelmeyeceklerini söylediler. Okuldan gelmişlerdi çünkü yorgunlardı. Sonra sürpriz yaptılar. Ve onlarla birlikte çalışmaya devam ettik. İki tanesi de erken ayrıldı. Ama Yaprak'la beraber devam ettik. Onların hesaplarını da büyük ihtimalle etiketlemişimdir. Açıklamaya bakabilirsiniz. Abone olmanızı öneririm. Neyse ben şimdi derse geçtiğimde yine kaydı başlatacağım. O sırada da telefonumu şarja takacağım çünkü şarjım yirmi. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim, ailemle vakit geçirdim ve saat dokuz otuz altı oldu. Saat şu an tam dokuz otuz altı ve artık hiç mola vermeden çalışmaya devam edeceğiz. Ve ben loş ışıkta çalışacağım. Çünkü loş ışık beni biraz daha fazla motive ediyor. Yani böyle olunca bilmiyorum, çok fazla motive olmuyorum. Bu ışığı daha çok seviyorum. Bu yüzden bu ışıkta çalışacağım. O zaman hemen başlamak istiyorum. Ee, bundan zaten ben kütüphanede bir kısmını yapmıştım. Birazı kalmıştı. Sonra o sırada da eve geldim. Evde devam edeceğiz şimdi. Şimdi bakalım biz neredeydik?
Bu arada arkadaşlar hani şu sörde iplerin şu silikonları sararıyor ya, ben bunları hani hiçbir şekilde temizleyince falan hiçbir temizlik şeyle geçmiyor. Ama bu silikonlar satılıyormuş arkadaşlar internette. Ben bunu fark ettim şu an. Ben satın almadım ama daha bugün öğrendim bu bilgiyi. Yani bu iyice sararınca ben büyük ihtimalle onlardan alırım. Çünkü ben sararınca hani hiç hoşuma gitmiyordu. Geride eski beyaz rengine döndüremiyordum. En mantıklısı bu olacak. Neyse saat dokuz kırk, artık başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi soracaksınız neden pazartesiden devam ettirdim videoyu, en son ta cuma günündeydik diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi ben e, WhatsApp kanalımda olanlar bilir ki çok fazla hastalandım. Aslında cuma çok hafif bir hastalığım vardı ama hafta sonunda iyiydim aslında. Ama bugün gerçekten çok kötü oldum. Sonki to do listimdekileri de tamamladım bu arada. Şimdi yeni bir to do list oluşturacağım. Ve yeni haftalık programım bu arkadaşlar. Bugün bunları uygulayacağız ve ekstradan ödevlerim var. Onları yapacağım. Arkadaşlar sesim çok enerjik olmayabilir. Kusura bakmayın lütfen. Zaten masa başına geçmem de çok zor oldu benim için. Şimdi biraz daha kendimi iyi hissediyorum. Aslında bugün sabah gerçekten çok daha kötüydüm. Neyse o zaman çalışmamıza bence başlayalım artık. Önce to do listimi oluşturacağım her zamanki gibi. Bu arada cuma günü o to do listimi tamamlayınca toplamda üç yüz on üç soru çözmüş oldum. Aslında challenge'ımızı tamamladık ama ben tabii ki de devam ettireceğim. Zaten şu an çok soru çöz- çözmeyeceğim. elli soru çözeceğim bugün. Ee, o da programdan dolayı paragraf on soru ee, ve fen ve matematikten de toplam kırk soru. Saatimiz de yirmi otuz dört bu arada. Son olarak biliyorum çok uzun sürdü. Ee, bu kronometreyi arkadaşlar ben durdurmadım. Böyle bıraktım en son kaldığı gibi, hatırlıyorsunuzdur. Diğer çözdüğüm soruları yani onlarda süre tutmadım sırf bunu sıfırlamamak için. Ee, neden derseniz de hani videonun sonuna ne kadar çalıştığımızı görün dedim. Sadece videoda ne kadar çözdüğümüzü, videonun dışında değil. Videoda en son altı saat on bir dakika çalışmışız. Bunun devamına getireceğiz.
Ee, konu anlatımı izleyip çalışacağım için büyük ihtimalle bu bir sekiz saate falan tamamlanır bugün. Bilemiyorum. Yarın okul da var aynı şekilde. Dershane de var. Biraz erken yatmam gerekebilir. Yani eğer çok geç saate kalırsam ve to do listemi tamamlayamazsam da mecburen bırakırım. Çünkü yarın zaten kütüphaneye gideceğim. Dershanenin kütüphanesine. Orada da tamamlarım. Yani evet, hasta olduğum için biraz böyle geç kaldım. Neyse artık başlayalım. Tabii ki de programımı hazırlarken bunu başlatmayacağım. Çalışmaya başladığımda başlatacağım. Programım bu şekilde. Yazıma bakmayın arkadaşlar. Hızlıca yazdım. Ve bu şekilde bir planım var. Evet, bu iki sayfayı yapacağım şimdi. Süremi de başlatacağım. Arkadaşlar şimdi ben ödevi yapıyordum da vazgeçtim. Çünkü bu ödev zaten bir hafta sonrası için. Şimdi benim yetiştirmem gereken başka şeyler var. Bu yüzden onları yapacağım. E, bu bunu hiçbir zaman yapmayacağım anlamına gelmiyor tabii ki. Vaktim olduğu zaman direkt ben bunu yapacağım. Zaten bitmek üzereydi. Ama şimdi bunu yapmayacağım. Evet arkadaşlar selam. Şimdi salı gününden merhaba. Şimdi diyeceksiniz neden sürekli bir gün atlıyorsun falan. Arkadaşlar gerçekten gün geçtikçe hastalığım daha da ilerledi. Bugün kendimi çok kötü hissediyorum gerçekten. Bugün okula, dershaneye hiçbir şeye gidemedim. Ee, yarın mecburen gideceğim. Çok devamsızlığım oldu çünkü okulda. Şu an bile midem bulanıyor. Videonun kapanışını yapmak istiyorum. Videoda toplam üç yüz yirmi üç soru çözdük arkadaşlar. Hedefimiz üç yüzdü biliyorsunuz ki. üç yüz yirmi üçe tamamladık. Ve videoda yaklaşık yedi saat çalıştık. yedi saati biraz geçti.
yedi on beşe yakın. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır veya videoyu sürekli atlamamdan rahatsız olmamışsınızdır. Gerçekten planımda bu yoktu. Ama hani çalışmaya çalışıyorum, çalışamıyorum. Şu an ödev yapacağım. Ödevimin içinde de soru çözümü var ama artık devam ettirmek istemedim. Sonuçta zaten bu bir günlük bir challenge'tı. Aslında bakılınca bir günde toplamda üç yüz on üç soru çözdüm arkadaşlar. Dün çözdüğüm on soruyu da katarsak on soru paragraf çözmüştüm. üç yüz yirmi üç oluyor. Belki üç yüz on üçte sayabiliriz. Çünkü sadece ilk günü sayarsak üç yüz on üç soru. İkinci günle beraber üç yüz yirmi üç oldu. İkinci gün yine hastalığım devam etmeseydi üç yüz altmış üç soru olacaktı. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.